Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, nasılız bakalım? Dünler geçti. Her ne yaşadıysanız arkadaşlar, iyi ya da kötü, onları değiştirip daha güzelse daha iyi olmasına, ama mutsuz ve melankolik geçirdiyseniz onların iyi olmasına niyet edeceğiz. Yani bizim arkadaşlar eskilerin söylediği gibi dil tohumdur. Ne ekersek onu biçeceğiz değil mi? Biz buradan yol alalım. Onun için aklımızdaki kişiyle alakalı ne olsun istiyoruz arkadaşlar? E, mutsuz ettiyse ya da çok büyük sıkıntılar yaşattıysa ilahi adalet yazarız yeter değil mi arkadaşlar yorumlarda? E, ya da birlikte mi olmak istiyorsunuz? Nedir durumunuz? Herkes bir yorumlara yazsın arkadaşlar. Bugün bir totem oluşturalım. Artık toteme başlayalım arkadaşlar. Çünkü e, üç dört ay önce en son bir totem yapmıştık. Ee, ve e, daha sonrasında da evet o ara birleşmeler, düzelmeler, çok güzel e, ilişki durumları olmuştu. E, fakat birkaç aydır böyle zaten her şey bir dengesiz. E, ama bugün e, bir başlayalım totemlere. Herkes aklındaki kişiyle alakalı ne olsun istiyorsa yorumlarda yazsın. Her biriniz yazdığınız zaman zaten arkadaşlar bir totem oluşturacaksınız. Ama bunları yazarken de lütfen emoji koymayın, kalp koymayın, çiçek koymayın. Sadece ne istiyorsanız onu yazın, olur mu? Bugünkü açılımda aklımdaki kişi tabii ki ne yapıyor bir bakalım, bir bilinçaltını okuyalım, onun kendi gündemi. Daha sonra da yeni gelişmeleri soralım bakalım. Sizinle ilgili yeni gelişmeler ne söyleyecek arkadaşlar bakalım, ne anlatacak aklımızdaki kişi. Evet, bir odaklanalım lütfen, onun bilinçaltında neler var. Daha sonrasında da yeni gelişmeleri soracağız arkadaşlar. Evet, tensel bağımlılıklar dedi. Cinsellikten bahsediyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Ee, şu an için e, hayatımla ilgili bilinçaltı arkadaşlar, Osho destekli açgözlülük yaptım dedi. Özellikle ilişkilerde tensel yaklaşımlarımdan kaynaklı olarak e, bugün e, yanlış yaptığımı farkındayım. Çünkü açgözlülüğümün bedelini fazlaca e, ödüyorum şu an için dedi arkadaşlar. Aklınızdaki kişi kendini sorguluyor. İlişkilerde sadece tensel yaklaşımlarının açgözlülük olduğunu fark etmiş. E, şu an kendini sorgulama enerjisi içerisinde, bilinçaltında. Arkadaşlar bir kısım enerjiler, şunu söyleyeyim. E, eğer böyle bir durumunuz söz konusuysa, kafanızda böyle bir, bir şey varsa eğer, sadece bu ilişkide tensellik mi vardı ya da öyle de değilse arkadaşlar, öyle hissettiyseniz. Çünkü onun bilinçaltında bir yerde E, bunu söylüyor. Açgözlülük yaptım. Evet, bu videoya denk gelen arkadaşlarım aklınızdaki kişi bu olaya bu şekilde yaklaşmış. Ama gelinen noktada açgözlülük yaptığını söylüyor. Kendini sorguluyor. En başta onu söyleyeyim size. Evet, devam edelim arkadaşlar. Evet. Açgözlülük ve ötesinde. Evet arkadaşlar, çok fazla. Evet, sevgiyi önemsemedim diyor. Açgözlülük yaptım ve adayamadım kendimi aslında. Esas olması gereken sevgi ve ben bugün tövbe ediyorum diyor arkadaşlar. Sadece ilişkilerde tensellik kısmında şöyle anlayalım lütfen. Sadece bu şekilde bakma konusunda tövbe ettiğini söyledi. Çünkü şu an için kendimi sorguluyorum, kendi merkezimdeyim diyor. Yani yanlış şeyler söylemiş ya da yanlış hareketler yapmış. Özellikle ilişkilerle alakalı. Şu an için kendini sorgulayan bir aklınızdaki kişi. Şimdi burada tövbe enerjisi var. Evet, kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil. Aklınızdaki kişi gerçekten tövbe ediyor mu ilişkisinde yanlışlık yaptığını, bunu bilemiyoruz. O nedenle her zaman söylerim arkadaşlar. Bireysel danışmanlıklar sizin iyiliğiniz için önemlidir. Ne nedir durumunuz, gerçekten ilişki devam edecek mi, bittiyse ya da zaten birlikteyseniz e, gel gittiyse o düzelecek mi, değil mi arkadaşlar? En azından onu bir kere de olsa öğrenmeniz gerekiyor. Almak isterseniz Shorts videolarında ve YouTube açıklamalarda WhatsApp iletişim numaram var, yazarak bilgi alabilirsiniz. Evet, devam edelim. Evet. Şimdi bütünlük sağlamak dedi arkadaşlar. Ben ilişkilerde koptuğu zaman diyor bir şey, bakın bunu bütün, bütün yapmam gerekiyor. Evet, bir kestim diyor, bakın dikkat edin. Ama onu birleştirebilir miyim? Bu konularda daha öğrenciyim. Yani daha enerjisi küçük. İlişki nasıl yaşanır ya da karşı taraf üzülür, kırılır, yanlış anlar. Hayır, bunu bilmiyorum. Onun için şu an zihnim durdu diyor arkadaşlar. Zihnimde hiçbir şey yok. Boş. Meditasyon yapmam gerekiyor. E, o dinlenme, meditasyonu dinlenme olarak alalım arkadaşlar. Ama orada da kendini öfkelendiğini söylüyor. Evet, yanlışlıklarını toparlamakta, birleştirmekte kendini eksik hissediyor. Dediğim gibi arkadaşlar, aklınızdaki kişi daha bu konuda enerjisi küçük, ilişki bittiği zaman toparlamayı bilmeyen en azından. Ya da karşımdakine böyle davrandım, böyle yaptım, o incindi diye anlayabilen bir aklınızdaki kişi değil. Bugünkü e, arkadaşlar aklınızdaki kişinin kolektif durumu bu diyelim arkadaşlar. Evet, devam edeceğiz. Sonra da son dakika gelişmelerini sorarız değil mi? Suçluluk hissediyor. Sadece tensel olarak yaklaştığım için evet suçluluk hissediyorum. Disiplin olmalıydı bu ilişkide diyor arkadaşlar ve ben başarısız oldum. Evet. Evet, suçluluk, başarısızlık, yani yanlış şeylere hizmet ettim ben burada. Ee, eğer acaba işte düz düzeltebilirsem, açgözlülüğümü bırakabilirsem, doğruya yönlenebilirsem başarabilir miyim diyor.
İşte bilemiyoruz değil mi arkadaşlar? Başarabilir mi? Bilinç altı aklınızdaki kişinin tamamen bu şekilde arkadaşlarım. Evet, yeni gelişmeleri soralım. Aklımdaki kişinin gündemi bu. Son dakika haberleri bir soralım bakalım. Yeni haberler neler arkadaşlar? Sizinle ilgili ne söyleyecek bize aklınızdaki kişi? Evet, gelmek istiyorum. Senin beklentilerini karşılayamayabilirim. Evet, belki. Çünkü benim enerjim bu anlamda küçük ama ufak ufak bir şeyler yapmaya çalışacağım. Senin bana karşı olan duygu durumun çok yüksek. Aslında şöyle alalım arkadaşlar. Size karşı zaafı var aklınızdaki kişinin ama sizin ona olduğu kadar bir zaaftan bahsetmiyor. Bu kötü bir şey değil. Kendini biliyor. Bakın senin istediğini sana veremeyebilirim diyor. Beklentin ne olur? E, onun için şu an adımları küçük. Bunu söyleyebiliriz aslında. Evet, devam edelim bakalım. Evet, azmetmem gerekiyor. Ve şu an evet seni yalnız bıraktığımda farkındayım. Beni affeder misin bilmiyorum çünkü şımarıklık yaptım sana karşı. Biraz özgür takılıyorum ben. Yani özgürlüğü seçiyorum aslında. Ama senin bana olan e, duygularına da biraz saygısızlık yaptım. Sana diyor öz saygını yitirttirdim diyor arkadaşlar. Burada başta söylediğimiz gündeminde bilinçle bahsettiği sadece belki de işte bir kısım enerjiye göre sadece tensel olarak düşünüldüğünü düşünüyorsanız bu ilişkide e, evet senin duygularına karşı hata ettim. Kendine olan öz saygını e, arkadaşlar biraz rencide ettim diyor aslında aklınızdaki kişi. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Evet, cesaret gerekiyor bu işte. Belli bir şeye kadar bir yolculuk yapılması lazım. Kendimi değiştirebilmem gerekiyor dedi. Şu anda bir duraklaması var. Evet, ama bu ilişkinin sorumluluğunu almak istiyorum ya da yanlışımı düzeltmek istiyorum diyor aklınızdaki kişi. Daha ileri gidebilir miyim? Aramızdaki güvenlik önemli. Evet, güven sarsıldı diyor arkadaşlar. Burada ikinci özgürlük kartı görüyoruz değil mi? Evet. Ben özgür olmak istedim. Biraz keyfime ve hazzıma baktım aslında. Biraz önce işte nereye dönersek dönelim arkadaşlar. Bakın nereye dönersek en baştaki şu karta geliyor. Tensel durumlara geliyor aslında. Aklınızdaki kişi bu ilişkide biz olmak konusunda yetersiz. Kendini de öyle hissediyor. Eğer bir kısım enerjilere göre arkadaşlar kolektif, lütfen herkes durumuna göre alsın. Baştan daha farklı başlayıp da şu an olay bu boyuta da gelmiş olabilir. Ama bugünkü okumada aklınızdaki kişinin e, bu anlamda kendini sorgulayan bir e, enerji. E, fakat o enerjiden henüz e, durumu toparlayabilmeye kadar çıkacak bir enerjisi yok, onu söyleyeyim. Daha yükselmedi arkadaşlarım, onu size söyleyeyim. Evet, yeni gelişmeler, yeni haberler neymiş bakalım sizinle ilgili.
Evet, ben dengesizim. Bazen kendimi çok güçlü hissediyorum. Sonra bir düşünüyorum, acaba gerçekten güçlü müyüm? İşte orada fark ediyorum ki benim gücüm aslında bugün gelinen noktada seni manipüle ettim. Arkandan iş çevirdim. Beşli vakitlerdir de sana karşı haksızlık yaptım aslında düşündüğüm zaman. Bunu alıyorum. Araya üçüncü kişiler girmiş arkadaşlar. Bir kısım enerjilere göre üç, üçlü bir ilişki ise eğer arkadaşlar üçüncü kişi ya da üçüncü durum dediğimiz belki işli arkadaşları, işte aile gibi durumlar söz konusu olabilir ya da ekonomik anlamdaki bazı zorlukları olabilir. Ama şunu söyleyeyim size, benim sıkıntılarım yani benden kaynaklı, üçüncü kişi ise ondan kaynaklı arkadaşlar, çoğunluk bir kısma göre de sizden kaynaklı olabilir. Ee, ama beşli vakitlerdir farkındayım dedi. Yani dengesiz olmuş olmama rağmen diyor. Bakın benim yanlışım ya da kararsızlıklarım, denge problemim. Evet, benim yapmış olmama rağmen, bende olmasına rağmen e, seni biraz üzerinde güç uyguladım, biraz manipüle yaptım. Onu da nasıl anlıyorum? Olaylara başka açıdan bakmaya başladığım zaman beş gün, beş saat, beş hafta içi, beş ay içi. Arkadaşlar beş ay içi dediğimiz iki ay sonra da beş ay içidir, olur mu? Onu o şekilde alabiliriz. Haksızlık yaptığımı farkındayım dedi. Evet. Bir kısım çoğunlukta arkadaşlar üçüncü kişi enerjisi hissettiriyor kartlar bana. Evet. Bakalım yeni haberler, yeni gelişmeler, son dakika. Üç, arkadaşlar üçlü bir ilişki bu. Çoğu üçlü bir ilişki. Dilim varmadı ama üçüncü durumlar da diyoruz ama arkadaşlar yani bir kısmı için iş yerinden e, biri olabilir. E, çok fazla e, işte iletişimde olduğu biri olabilir ya da medeni durumu farklı olabilir. Bu şekilde alabiliriz. Şimdi şöyle, evet, üçlü vakitler ve üç, bakın üçlü rakamına dikkat edin lütfen. Diyor ki evet, bir fırsat arayışı içerisindeyim. Sana karşı yaptığım haksızlıkları biliyorum, rahat değilim. Seninle anlaşmak istiyorum. Hatamı yani kabul etmek istiyorum aslında. Henüz telafi de değil, kabul etmek. Bunu söyleyebilirim. Ama bunun için hala mevcut olan bu üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar hala var arkadaşlar. Yani burada bir değişiklik yok. Ama en azından yalan söylediyse onun doğrusunu söylemek. Kalbinizi kırdıysa özür dilerim kalbini kırdım demek gibi alabilirsiniz arkadaşlar. Yeni gelişme aslında bu kişiyle ilgili. Hadi bakalım. Şu an karşınızda olsa size ne söyler? Ee, yeni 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 gelişmelerle, yeni haberlerle. Evet, pişmanım, yalnızım diyor. Vaat ettim diyor arkadaşlar bir kısım enerjilere göre. Yani bazı şeyleri vaat ettim, biz olmayı vaat ettim.
Ama bugün gelinen noktada ondan da pişmanım, zaten yapamayacağım bir şeydi diyor. Yani her ne yaşanıyorsa herkes durumuna göre alsın. Şu anda geçmişle yüzleşiyorum, farkındayım. Yani yanlış vaatler ya da yapamayacağım sözler verdim diyor. Arkadaşlar aklınızdaki kişi ha, sürpriz olur mu? Değişir mi bir şeyler? Onun için e, cesaret ve güce ihtiyaç var. Ama ben o kadar güçlü değilim. Mutlu olmak istiyor muyum? Evet ama seni yine hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyorum dedi. Zaten yeteri kadar bir anlamda da aslında arkadaşlar suçluluk duyuyor. Bakalım Rumi ne diyecek arkadaşlarım bu konuyla ilgili? Rumi ne dedi? Dinlerler. Evet, eylem dedi. Arkadaşlar evet işte bir, bir içine dönüp bakıyor aslında. Ne, neyi nerede ne yaptı? Bir sorguluyor kendini. Gerçekten sorguluyor. Onu söyleyebilirim. Ee, ama e, sorgulama enerjisi yüksek ama bunu uygulamaya geçmekte düşük. Sadece sorguluyor arkadaşlar. Denge. Niye böyle oldum? Niye böyle yaptım? Bunu sorguluyor. Ee, içinde de bir size karşı şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bir sarı ışık yakıyor aslında şu an. Biten giden olmayacak veya olacak diye bir durum yok. Ee, bir sarı ışık e, diyor e, kartlar bize. Rumi de böyle destekliyor. Enerjisi küçük diyor. Evet yani enerjisi küçük. Evet, sizin beklentilerinizi karşılayamadığını da farkında. Aslında her şeyi farkında. Sizi manipüle ettiğini de farkında arkadaşlar. Yani size farklı şeyler söylüyorsa bilinç onu uyarıyor zaten. Buradaki hatalı sensin. Ama bir şekilde örtbas etmek için manipüle ediyorsun. Bu önemli. En azından biliyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet, ne diyoruz? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına, Hulusi kalbiyle niyet ederek açtık kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.